Bu Freddy ibnesi şey değil mi?
Çıktı amına koyayım adam ya.
Çıktı. Abi şaka mısın ya?
Vallahi şaka ya.
Bir sunucuya baksanıza, Frodo'ya var mı? Bak Frodo'ya sadece. Varsa ayarlanır.
Frado ne oğlum? Frado.
Lan Freddy değil, Fraud mudur nedir işte o lavuk var zaten.
Frado.
Aldık diyor. Golf Akademi vardı, onlar bulmuş. 5v5 turnuva kadrosu maç aranır diyor.
Ama
Bak oğlum ne sağlam maçlar var. Hiç buradan bakmıyorsunuz ha var ya. Bir dakika ben bulacağım. Golf Jaksic. Ne lan bu adamın adı? Quick Shot.
ben söyledim.
Ne ara lan? Oğlum oradan değil, özelden yazıyor.
Quick Shot'ın klonu ne?
No is biceps.
Quick Shot gözükmüyor ki.
La oğlum nereye çıktın ya? Ben tutturana kadar böyle hani yaşlılar telefona bakar ya. Onun gibi aynı şu anda.
Oğlum Quick Shot gözükmüyor.
Bir tane buldum mu? Sağlamız diye geç. Umut ping işini düzeltebildin mi lan?
Hayır.
Topa gelince nasıl gel abi gel abi. <laughs> Golf Ready'lerde bir kere atsaydık adamlar bir daha hep gelirdi bize. Ama yenmemiz lazım. 51'e gel.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Ayarlanır aslında, bir dakika. Umurumda mı, hangi klanda şu an?
Team Astral'li oldum.
Selam.
Ha umurumda mı gelmiş Team Astral?
Ben bunlarla oynamam abi.
Niye?
Ve ben klan logosuz ben oynamam.
Bir dakika ya.
<laughs>
Yok oğlum, tanıdık bunlar, tanıdık.
Hep bir bok çıkar.
Tanıdık bunlar, tanıdık. Ethem odadalar mı?
Gel gel.
Kim lan?
Umurumda mı?
Yok oğlum.
Oğlum Siteal Taktik E-Sport gel işte.
Bir dakika ya. Selam.
Turnuva kadrosu oğlum gel. Adamlar da bizim gibi iş gel.
Na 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 na.
Bizde var ya kimse eğim falan kasmadı şu anda o halimiz yani.
Ha, sen var mı?
Mesela eğim kasmış olsaydık o site satın içinden geçmiştik.
Allah belanızı vermesin.
Umut senin de emin yoktu oğlum. Kimsenin yoktu ki. Benim elim buz gibiydi anasını satayım. Mouse'u zor tutuyordum.
Aynen abi aynen.
Biz hep bu yüzden kaybediyoruz var ya, yoksa kolay kolay kalsa vermeyiz.
Aynen abi.
Millet sabahtan bir başlıyor oyun oynamaya bireysel olarak. Atıyorum herkes 4-5 saat oynuyor falan, sonra akşam bir toplanıyorlar.
Maybe.
Deli gibi bir başlıyorlar KS.
Aynen abi. Bak sen abi. Bak sen.
Umut.
Efendim.
Göte koyayım.
Tamam.
Tamam mı?
Ya şunlara yoksa çıkak.
Aha East.
İst ne abi? İst. Abi bir dakika.
İstanbul'da tekrar atalım ya. Bunlar bizi beğenmiştir.
Al gel o zaman. Gel gel.
Gel 115 115.
Gel gel.
Oğlum benden önce siz nasıl giriyorsunuz?
Delilo.
Şimdi klana girip bizim sıralamamıza bakıyorlar. Botlar mı değiller mi?
Kardeşim odadaki isimlere baksınlar yani.
<laughs>
Nossi var burada. Ayık yani.
Beyler favela ile başlıyoruz. Aim ısındırmak için söyledim. Falcon taşır bizi. Ben oynamayacağım, çay içeceğim ha.
Ya abi bırak bu ayakları ya.
Sabahtan beri at koşturuyorum ben. Mount Blade oynuyorum.
Falcon kanka taşıyacaksın değil mi?
Mount Blade oynuyorum.
Beyler hemen şimdi açıp YouTube'dan Zula vuruşlarını açıyorsunuz, izliyorsunuz. Kim olursa olsun fark etmez. Ben açıyorum. Ben direkt
<laughs>
Ben açarsam telif yiyorum abi.
Abi ben kendi kendi vuruşlarımı açayım bekle.
Forza'yı izleyeceğim ben direkt.
Arda Çelebi.
Ya da ben de kendi vuruşlarımı mı açayım?
Ha yayın açsana. Lan açtım mı?
Ya da ben de Umut'unkini izleyeyim.
<laughs>
Yayında mıyız lan Sefa?
Hı hı.
Lan Allah kahretmesin.
Nicklerinizi yazsanıza.
Gel.
Gruba nickinizi yazın.
Ne için kanka?
Kayıt yap.
Kanka şimdi maça başlayacağız.
Kanka abim yapacak kaydı. Falcon.
Ethem.
Tamam işte gruba atın, o yazmasın.
Ethem girişin olsun kanka, çıkışın olmasın.
Ha.
Hadi beyler.
<laughs> Değil mi Umut kardeşim?
Bak önde doğan kim olursa olsun oyunu açıyor, tamam mı?
Umut.
Bak karşınızdaki bot değil Ethem, ona göre çık Ethem.
Efendim paşam.
Çok basit çıkma yani.
Ethem kardeşim her zamanki gibi oyna.
Ya da her zamanki gibi oynayın ya. Her zamanki gibi oynayın. Aynen aynen.
Favela özgüven mapidir arkadaşlar.
Kanka diyorum ya.
Aynen öyle. Eğim kasalım diye ilk bunu açtırdım zaten. Şöyle bir 5-4 yaparız rahat ya.
Şunu
5 yaparız.
6-3 abi. Biz 6'yız, onlar 3.
6-3 temiz. Aynen.
Şey lan.
5-4 değil ya. O kadar da değil o.
Şunu diyecektim ben, ne diyecektim? Ethem girişin olsun kanka, çıkışın olmasın.
Diyecek.
<laughs> Gerekirse seni görmeyelim.
Komedi tufanı Sefa.
Kanka Alperen KS soruyor. Base, boss şeklindeki şimdi atalım diye.
Şeyde.
İstanbul'da sporla atıyoruz da.
Yazayım mı lan F5 verin. <laughs>
Umut tanıdık geldi mi?
Kim geldi?
Ne?
Hadi. <laughs> Ben de izleyeyim bari.
Başla diyor, geliyor.
Falconcu.
Ay!
Evet, kendisi başla.
Umut'a bak sen, hadi bakayım.
Halil abi baz. <laughs> Baz çek yazacağına baz çek yaz.
Hadi beyler full focus. Hadi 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 hadi.
Boss çek yazmadım ya.
Yok amına bozayı. Oğlum ya
Ay, ay, ay.
Lan çayımı soğutacağım.
salak bak patlatacağım ağzını. Ethem sakın yanlış.
Oğlum ben oturamıyorum lan bu sandalyede.
Ethem sakın F7 falan yanlışlıkla yazma, şekerimli mekerimli yazılar gidiyor. Poyraz ipnesi ayarlamış.
Aman diyeyim arkadaşlar.
<laughs> Adamlar diyecek bir daha bunlarla kas atar.
Ben arkada doğarsam güzel bir yazı açacağım.
Yok abi yok, ben alttan gidiyorum.
Ben taarruzu.
Start verildi ve 40. yıl koşusu başladı.
Ethem gir direkt. Umut sen al koş.
<laughs>
Umut al koş. Umut Ethem sen direkt gir, ben de gireceğim.
0-2 bende.
Umut al koş. Ben sırtımı atıp öyle gireceğim.
0-2 attı.
Sırtımı atıp öyle gireceğim.
Sefa neredesin lan?
Altındayım kardeşim.
Yemedi 0-2 ya.
Lan alt var.
Alt var, alt var. Alt var lan. Helal.
Kanka.
Second, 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 second.
Çamaşır.
Geldi kapıda, kapıda, kapıda. Vur onu.
Alt var, alt alt alt
Helal.
Öldü öldü.
altta altta Amer lan, Amer Amer Amer.
Alt bu alt.
%100. Oğlum niye adamın kafasını atlıyorsun?
Lan oha.
Sığır mısın?
Ölme Ethem.
Tamamdır oğlum, adam nereden biliyor?
Tamam dur oğlum.
Tamam oğlum sakin ya. Ethem aynı yerden pikleme. Lan!
Oğlum gidiyor mermi.
Abi bir şey söyleyeyim de.
Aynı yerden pikleme.
Zula kazandı.
Bravo.
Halkacığım adam atla diyoruz.
Helal helal.
Niye adamın üstüne atlıyorsun?
Tamam da oğlum adam nereden biliyor benim orayı?
Tamam olsun, adam duyamadı. Duyamadı, tamam olsun.
Bombayı kur ve patlat.
Kardeşim A kapıdan
Sefa gir. Ben yine gireceğim, Umut alt koş.
Allah sevgili kuluyumsun gibi girdiniz hepiniz. Ben olsam ben derim.
Ethem sen bir çamaşır baksana. Çamaşır bak. Çamaşıra kaçta mı?
Oğlum side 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 var.
Öyle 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 öyle.
Bir tane daha var. Tamir içi, tamir içi.
Site var.
Abi adam çamaşır at diyor bak. Arkamı kollayan yok ki.
Alt alt.
Teme dedim.
Alt var.
Aşağıda aşağıda. Ethem mikrofonu kapalı kanka bu arada.
Ajax.
<laughs>
Bak sen şu şey.
Sen gelsene oğlum açalım.
Amer var abi.
Gel.
Dur dur.
Lan. Bu da çamaşır çamaşır çamaşır
Bu çamaşır
Alt öldü.
çamaşır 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 Ethem.
çamaşır çamaşır.
Git kur, A kur, A kur koş. Bakma. Kuruyor.
Bakma diyor ya. Baksam ne olur baksam.
Ethem üstünde adam.
Bomba kuruldu.
İkinci mi abi?
Gösterme Ali abi sen.
Cana bir.
Ethem sen üstüne çek, ben çıkıp vuracağım.
Onun
Oy 40 can, 40 canı var. Direkt atladı vurdu ya.
Aradan kes abi. Var ya oyuncu ara. Bence alır.
Kalma.
Çözüyor.
Bomba imha edildi.
Oğlum nasıl değmez lan mermi?
Zula kazandı.
Oğlum ya alacağımız elleri veriyor.
2 lira alacağım seni
Of of
Bombayı
veriyoruz ha.
ya.
Ben alt gidiyorum.
kur ve patlat.
Umut şu tente atlayan Uğur kardeşim.
Gereksiz yere ölmeseniz var ya. Ben çamaşır
Ben tente bekliyorum.
Favela da tamir gidilmez ki sen.
koşacağım, çamaşır koşacağım.
Öldü.
Bütün beyler açılış kilini aldı adam.
Abi.
Ay bomba.
A plant, A plant, A plant, A plant, A plant, A
Sağ açılıyor vuruyor.
Çamaşır vardı.
plant. A plant var.
Kısa yakın kapıya geliyor.
Alt Amer çıkıyor.
Alt var. Tam bıçağı bırak.
Tente bekliyorum.
Umut geri bir her şey oldu ya.
Gel. A site galiba. A site vurursun Ethem. Ay Umut. Almışlar. Al, tamam.
Ay Umut ne kadar ağır çekimdesin ya.
Gelene kadar diğer adam da geldi ha.
Zula kazandı.
Sniper'mış.
Hiç onu hesap etmiyor ha. En sondayım.
Bombayı kur ve patlat.
Gidin siz de.
Oğlum kapı bombası atıyor musunuz?
Direkt girin ya.
Kapı bombası atmıyorsunuz bak.
Alt koşsun biri, ben konuşacağım. Ay konuşacağım, koruyacağım.
46. Atlamış olabilir. Atlamadı atlamadı.
Site var ya.
Abi
Alt
Atladı atladı atladı.
şu alttan altta bak.
var, alt var, alt var, alt var.
Alt var da.
Sağ.
Öyle.
Alt var.
Ya senin bombanı alt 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 alt. Helal.
DMR de öyle.
Alt.
Alt da o.
Kanka. Ulan yine mi ben tek kaldım ya?
Aldın Ethem aldın. Normal oyunu. Helal. Da ya.
Gladio kazandı.
Burada aldığımız eller çok değerli. Bak daha fazla alabilirdik hadi.
Adam eğile eğile geliyor.
Spike gir, Spike gir.
Allah aşkına şu oyunu sniper'la açmanın tadı başka ya.
Bombayı kur ve patlat.
Bekleyin abi ya. Gelmeyin lan, TK atıp geliyorum.
Patlatın ha.
Aç oğlum hadi bakayım.
<laughs> Tamam var.
Site söyleyin açacağım ben.
Ben direkt kırmızı atacağım. Uzun smoke atıyorum, uzun smoke atıyorum. Kırmızı yedi, kırmızı yedi, kırmızı yedi.
Alt var, alt var.
Site
A plant, A plant,
A Brand.
yedi, site yedi.
A plant, A plant.
Alt var, Amer geldi.
Uzun smoke'unu attım, uzun smoke'unu attım.
Lan oğlum bir tane daha.
Abi Amer.
Oğlum
Geldim bekle, ölme ölme ölme.
Amer, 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 Amer.
kısa 26 can.
Amer açıldı. Geldi kapı.
Kapı.
26 can biri.
Evet sana.
26 can biri abi.
Site var. Hangisi 16?
Ha ölmüş. 26 ölmüş. Contest'te sis içi vurdum baya. Onun canı uzalabilir. Sniper.
Gri. Aa kapat.
Ananı
Helal helal.
Zula kazandı.
20 can.
10 40 20 Allah'ın canları var.
20 can. Sis içi vurdum çünkü.
Bombayı kur ve patlat.
Falcon bir açmam var be.
Ben alttan gidiyorum da.
Sefa ben de geleceğim Sefa gel.
Falcon götündeyim.
Abi bak şu altı vuruyorum ya. Adam tenteden atlıyor beni vuruyor bak. Vallahi bak beni.
Abi 6 gidin vursun biri.
Çöp bombası atacağım.
Kapı.
Ay işte onun fena vurdu.
Çöp yedi bombamı. Geldi.
Allah'ım.
Abi adam atlayıp vuruyor ya. Bunların taktiği belli ha.
Bak iki kapı çok rahat çıkıyor
Sefa koş artık.
Ya amına koyayım
ya. Hiç bomba
Ben seni koruyacağım.
salak salak ölmeyin hadi.
atan yok.
Biri bana bir şey diyor ama anlamıyorum.
Sefa sen koş, ben seni koruyacağım. Seni bir ben korurum amına.
Bombayı kur ve patlat.
Uzak doğdum. Taarruzla giriyorum beyler hadi.
Abi çamaşır atlayıp vuruyor çamaşır.
İki alt koşsun.
Tamam kanka.
Tamam birini skoru. Atın bombamı. Taarruzum ben ona göre. Öldü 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 gel. Ronaldo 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 Ronaldo. Gri arkası geçti. Kısa var. Gri arkası kısa. Gri arkası kısa. Geldi helal. Kısa var kısa var kısa var. Çöp.
Kısa yakın. Kısa yakın çöp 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 çöp.
Çöp çöp Umut çöp. Umut onu vurdun Umut. Agresif oyna. Kısa da geliyor.
Bomba kuruldu.
Onu vurman lazım, onu vurman lazım.
Kapattım.
Onu vurman lazım. Bir şekilde vur onu.
Kısa yok.
Helal. Ya Umut
Umut.
Ya ananı sikeyim.
yapma onu be oğlum. Birinin canı bir.
26
Hemen ha.
Helal.
can.
Helal canı bir.
26 can bu.
Canı yok. Bayağı canı.
26 can.
Tamam sakin oyna oğlum. Çöp tarafı. Geldi.
Arada pikle çok rahat koşmasın hani. Oynuyor. Atladı.
Aşağı.
Canı bir. Helal lan.
Helal.
Oy.
Öyle.
Helal helal. Bir el daha
Atlayan
Çektim Umut,
alalım.
adama ES
çektim mi?
Hadi bir el daha alalım.
<laughs>
vuran koca yürekli lan.
Bir el daha alalım.
Atlayan adama ES vuran koca yürekli.
Yine yakınım. Yine yakınım.
Bombayı kur ve patlat.
Tekleyeceğim, tekleyeceğim, tekleyeceğim.
Kardeşim.
Vurdu bu sefer. Alt atladı, alt atladı, alt atladı. Kapı kesiyor, kapı kesiyor.
Alt atladı, alt atladı.
Alt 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 yedi.
Çamaşır bir alt bir. Ay.
A
İki alt var.
Helal.
Oğlum kapı bombası atmıyorsunuz var ya, kapı bombası atmıyorsunuz, adam öyle bekliyor.
Araba.
Ben kapı bombası atacağım. Bak
Bombayı kur ve
Oğlum bende
0-2 at.
patlat.
de olmuyor.
Bak Ethem sen de çöp at. Tamam mı? Çöp hiç atmıyoruz zaten. Bak sen 0-2 at. Ethem sen çöp bombası at.
Allah.
Kanka ben
Amına koyayım adam. Çok rahat kesiyor ya. Tamir.
Aa çamaşır koşuyor.
7 7 öldü öldü öldü.
Alt var.
Gel gel gel.
Çamaşır koşuyor.
Alt var, alt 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 alt. Alt geliyor.
Öldü.
Amer 6 can.
Nerede?
Amer 6 can.
Ahmet.
Bak 6 can. Onu al, 6 can.
70 yan 70 Amer.
Amer'in canı 6.
Amer hala orada.
Hayır hayır abi bunlar ne ya?
Geldi helal. Öldü ki. Helal lan.
Helal lan sana.
Gladio kazandı.
Helal lan sana.
Ne oluyor lan?
Hadi beyler alıyoruz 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 hadi.
Gel lan.
<laughs>
A'yı en az 2 yapıyoruz tamam mı? Bazen 3 yaptıracağım. Şimdilik 2 tamam mı?
Ben A'dayım Ethem'le.
Tadayım.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam. Taarruz al Sefa. Falcon kanka çamaşır rushlayacaksan atarım bombanı. Var mı güvenin?
Bak alt kesin gelecek.
Yok yok ya, raşlamak yok.
Alttan iki kişi kesin gelecek.
Kapı bombası at kanka ama dikkat et maviye bomba geliyor. Gri gri atacağım. Gri atacağım.
Gri var, gri var.
Attım gri.
Kapı attı.
Yemedi.
Kapı yedi, kapı uçtu.
Helal helal lan helal.
BMR, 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 BMR.
BMR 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 BMR.
BMR oğlum.
Falcon oğlum.
Falcon dön.
Amer, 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 Bemer, Amer, Bemer.
B gidiyor, B gidiyor. Diğeri B'ye girdi bak. Oğlum ya.
Amer öldü.
Helal lan aldın.
Aldın.
Sakin kanka al şeyini.
Sakin oyna, sakin.
Helal lan.
Helal.
Helal lan sana.
Gladio kazandı.
Bu kadar ya.
Beyler adamlar çok iyi smoke'lu ya. Dikkat edin. Bombaları iyi kullanın.
Sıkıntı yok.
Bomba bölgelerini koru.
Ethem'le Sefa yine A'da.
Tadayım. Kanka biriniz alt
Sefa bomba atsana, bomba at.
Kanka atıyorum bombayı sürekli.
atlasanıza.
Ben aşağı.
Sefa sen hiç çıkmasana. Sen hiç çıkma. Ethem ilk silahı alsın sen bekle.
Öyle yapıyorum abi zaten, bombamı atıp geliyorum.
Aynen aynen aynen.
Mavi bomba atabilir ha.
Gri geçti.
Gri, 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 gri.
Abi bomba gelmedi. A site attım. A A Sefa atırsın.
Ahmet.
Kapı yedi kapı yedi kapı yedi. Falcon rush'ta kanka. BMR BMR.
Oha 80 tek attı
Abi
BMR olabilir.
lan.
headshot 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 headshot.
Alt at.
Gri
Öldü bir.
Gri
Headshot
Gri,
gri gri de adam, gri
headshot.
gri gri gri
gri.
gri, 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 gri.
Tamam base koşuyorum base.
gri gri. Helal
Öldü lan, gel lan.
Helal lan
ona.
Helal be.
Gladio
helal helal.
Gel lan.
kazandı.
Bu kadar ya. Kim oğlum bunlar? A'yım ben.
Ben yine A'dayım Ethem'le. Halil B'ye gitsen.
Bomba bölgelerini koru.
Hayır ben A'yım ben A'yım. Yakınım oğlum.
Halil ben A.
Sefa Bey git Sefa.
Ethem Ronaldo rush'layayım mı?
Maviye dikkat edin ya.
He?
Kaçak geç, kaçak geç. Tekerlek arkası geç.
Tamam.
Helal.
Öldü bir, giren öldü.
Mavi açtı. Helal.
Headshot var galiba. Kapı giremedi. Sarıdayım.
Alt var, alt var, alt var, alt var. Alt öldü.
Helal lan.
Bir tane var. Helal sana.
Altı öldü.
Öyle alt.
Headshot arıyorum. Headshot yok şu an.
Çamaşır aldım ben.
Her yeri alın. Görev paylaşımı yapın beyler.
Kısa bende.
Çamaşır mavi mavi mavi.
Tamam.
Tamam gösterme hiç gösterme.
Tamam.
Aşağı atladı tentede. Aşağı atladı.
Tamam, kendi base'ine kaçıyor. Kendi
Tamam.
Gösterme Umut.
base'ine kaçıyor. Göstermiyorum kanka.
Falcon onların base hızlı. Ben buradan ses vereceğim.
Helal lan
Helal be.
Helal lan.
sana.
Gladio kazandı.
Helal lan. A'dayım bu sefer.
Bomba
Halil abi A git.
Gel.
Halil abi Umut A git.
bölgelerini koru.
Ben kısadayım, kısadayım, kısadayım ben.
Tamam.
O kapıyı vur bak, aldık eli.
Sniper alamadım yalnız.
O kapıyı vur oğlum.
Umut alt atlayayım mı direkt ya da atlamayacağım. Bomba
Ben tamirde
Ben gri bombası atacağım.
attım geri kaç.
bekleyeceğim abi.
Ben gri atacağım. Çamaşır var Falco.
Bomba attım geri kaçtım. Vurdu, nasıl vurdu ya? Girdi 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 girdi.
Öldü, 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 öldü.
Helal.
Alt var alt.
O da öldü, o da öldü.
Umut çıkman lazım, Umut çık.
Alt BMR gelebilir Amer de.
Umut alt bak, Umut alt bak.
Amer ya. Amer Bemer ya.
Abi BMR.
Ana Amer.
Direkt bana baktı ya.
Abi yapmayın hadi ya.
Zula kazandı.
Direkt A'da kanka A'da sniper olması lazım.
Adam vurmanız lazım oğlum.
Biz iki taarruz kaldık A'da.
Bomba
Tamam yeter.
Umut sen git.
bölgelerini koru.
Ben de orada A'dayım.
Ben kısayım kısayım kısayım.
Umut ben de geliyorum. A3 dedim, A3 dedim.
Aynen A3'teyim. Taarruzlar pussun.
Kanka ben bomba atıp kaçacağım.
Falcon kanka iyi şey yapmamız lazım.
Tamam.
Kısa açsana.
Ben.
Kısa açtı sen. Gri bekletiyorum, gri bekletiyorum.
Gri, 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 gri.
Attım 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 attım.
Oğlum A gelmiş zaten.
Yemedi gri.
Lastik var. BMR lastik.
BMR.
Lastik ölü BMR var.
Helal sana.
BMR BMR ananı bombanı geçti
Abi
Çöp çöp.
B.
Amer, Amer.
B geçti, B
Öldü.
Çöp.
Kendi base geliyor, kendi base geliyor.
geçti.
İkinci mavi.
Beyler beraber.
Şizo B'ye dön kanka. B kuruyor.
Ethem B'ye dön bizim base'den. Umut sen gösterme kanka onu.
Aynen B'den mi?
Alt
Bomba kuruldu.
Nerede şimdi infolar?
Biri çamaşır herhalde galiba.
bir çamaşır çünkü bir alt kendi base gitmişti.
Aynen ses ver.
Verme olsun.
Alt yok çamaşır.
Burada silah mı gördüm? Araba ya.
Araba mı? Ha, tamam.
Araba. Bey araba.
Geçti. Helal helal.
As.
Oha arkadan gelmiş lan.
Helal lan.
Kısa gelmiş.
Hadi beyler daha iyi gördüğümüz adamı vurmamız lazım bak.
Ben A'dayım. Umut Ronaldo açsana.
Bomba bölgelerini koru.
Sefa.
Kanka.
Şey al, sinip al.
Oğlum griye bomba atmıyorsunuz bak beyler.
Abi sağ klik sıkıntı.
Griye bomba.
Attım oğlum, nasıl atmıyorum ya?
Umut Ronaldo açıl Umut.
Nasıl ölmüyor?
Ne bileyim ben, sen at o zaman, ben yanlış atıyor olabilirim. Sen at sen griye, sen beklet beklet.
Ben vuracağım, vuracağım. Sen at. Ben vuracağım.
Oha ya hiç atmaz
Şey
Öldü, öldü.
bugün attı.
yapma ya, helal.
Öldü, öldü, öldü.
A kapı at.
Alt var, alt var, alt var, alt var.
7 7 7.
Alt var, BMR geliyor.
Bizim şey çamaşır çamaşır çamaşır.
B.
Abi ölmüyor ya.
Oğlum ya.
Öldü. Oğlum bak ben
Oğlum alttaki
Zula kazandı.
hangisini vurayım beyler ya.
adamı ölmeyin ya. Alttaki adamı ölmeyin.
Ethem sen.
Kimse alt atlamıyor ki amına koyayım.
Bomba bölgelerini koru.
Sen ben alt atlayacağım. Falcon.
Altı geleni vurun oğlum. Her el alt çıkıyor.
Umut çamaşırdan at. Çamaşırdan koşup alt atlasana, ben bombanı açacağım. Çamaşırdan koşup alt atla.
Oğlum A gelen A atla atlamaz.
Bekle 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 atıyorum bekle. Attım. Yemedi. Helal.
Kapı 3, kapı 3.
Gri. Gri var mı?
Biri kısa, biri gri.
Gri var, gri var, gri yedi.
Abi kısa var, beni kısa vuruyor.
BMR.
Tamam amını sikeyim.
Ronaldo açılıyor.
Bir kan attım.
Kısa. Kısa yakın, kısa yakın.
Kanın canı yok. Gel nerede?
Öldü.
Amer Amer.
Amer, Amer gri, Amer gri. Amer 10 can. A plant 10 can, A plant 10 can.
İslesene abi.
Bir de gri var, gri var.
Yok ki.
Bomba kuruldu.
Gri.
Helal, 10 can, 10 can.
Bombaya da sis varsa atsana.
Yok yok.
Nasıl gibi?
Helal be.
Helal lan.
Hadi lan evinize.
Helal ki. Gençler bak Sefa sen atlayacaksan kanka bak sen atla.
Hadi beyler bak bu elden sonra comeback istiyorum. Hadi beyler.
Ben, ikimiz atladık az önce.
Allah Allah.
Gördüğünüzü vurun.
Atlayacak
Ben
Bomba imha
sen atla kanka.
atlayacaktım ya.
edildi. Gladio kazandı.
Sen aşağıda güzel oynuyorsun.
Ya ben BMR'den direkt A attım ya ama
Kısayım, kısayım beyler
Abi.
daha iyi.
Bomba
bak.
Tamam tamam.
bölgelerini koru.
Bak bombamı atsana. Çamaşıra bombamı at. Gel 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 gel.
Tamam.
Çamaşıra bombamı at, alt atacağım. Atınca söyle bana. Elden çıkarınca söyle.
Sefa sonra direkt şeyden kanka.
Aynen sonra direkt şey dön.
Kısa raşla.
Attım attım attım, elden çıktı.
Kapı yedi.
Öldü. Gri geçen yer.
6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2.
Kapı 2 çıktı. Gri var bir tane. Atladı Amer.
Öldü öldü öldü. Amer Amer Amer.
Amer. Amer.
Amer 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 Amer. Cenaz Cenaz 30 can 30 can helal
Amer'i vur.
Amer öldü.
helal.
Kapı. Kafa vurdu.
Kapı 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 kapı.
Tamam gitme üstüne.
Abi ben kapı görmedim.
Sefa.
40 can 40 can 40 can.
Nerede?
Kapı geri gitti.
Heh.
Kapı çıktı.
Gri smokladı.
Kapı çıktı.
Kapı çıktı kapı çıktı.
Headset. Helal. Mami sende o.
20 25 can.
Headset hala. Helal helal
Gel lan.
Helal vallahi.
Helal.
helal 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 helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Hadi attık comeback'imizi. Hadi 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 hadi.
A'dayım.
A'yım ben.
Gri'deyim.
Bomba
Aşağı.
Ben
Alayım tamam saldım saldım Sefa sana saldım.
bölgelerini koru.
Sen
B gidiyorum.
Alt gideceğim.
BMR'den aşağı gideceğim.
Etemle gidin. Aşağı mı atlayacağım Falcon?
Tamam kanka.
Ben
Aşağı, direkt aşağı gidiyorum.
Tamam tamam. Umut bombaya dikkat et.
Maviye bomba geliyor mu?
Maviye bomba geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Maviye bomba. Tamam.
Attım bombanı Falcon.
Gri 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 gri.
alt 2 alt 2 alt 2 alt 2 alt 2 alt.
Oha tek attı lan.
Amer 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 Amer.
6-3.
Sen vurman lazım.
İki tane Amer geliyor.
Oğlum.
BMR BMR Umut BMR 30 can helal.
Bemer öldü. Ananı sikeyim.
Yapma ya.
Zula kazandı.
Umut oğlum sen niye rushlamadın ya?
Maçı kaybettin.
Abi maviye bomba bekledim, sonra kapıyı bombaladım. Ne ara rushlayıp sonra ilk vurdu zaten bizimkiler.
Maviden koşup çıksana oradan hemen.
Abi bomba geliyor dedin ya.
Kısadan destek vermezsen alamayız yani. Bomba gelmeyen yerden geçeceğim. Neyse güzel oynadık.
Lan ya.
Eğimler ısındı bence.
Lan yenerdik ya.
Helal helal olsun.
Niye çıkıyorlar lan?
Kime çok oturdu var ya.
Olsun olsun.
Ay ay.
Güzel giriyor adamlar.
Oh.
Oğlum Umut'un sıkıntısı var. Adam çocuğu ben izlerken anlıyorum ya. Ne kadar sıkıntılı oldu.
Devam değilse çıkalım.
Beyaz mı?
Ay ay.
Korktular herhalde.
Dediler bunlar bizi siker. Çoğalttılar.
Beyler Alperenlerle atalım mı?
Öyle bir replik vardı.
Atmayacaklarsa boss screen.
Atalım kanka, atalım hadi.
Alperen.
Kanka.
Kurayım ben.
Mayam ya.
Lan 4. Umut ağlama lan.
User joined your channel.
O da.
Boş verin ya, iyi oynadınız.
Eyvallah.
Klan 421 45.
Alırdık da işte hep şu setup yok mu setup anasını
Oğlum biz bu halde bile 10'a 8 kaybettiysek.
Yo alır bu halde de alırdık aslında da işte.
Son el çok kötü oldu.
Bir de biz bir tane sniper oynadık galiba.
Eten ne?
Yo durumu
İki sniper oynadınız herhalde.
45 45.
Sefa sniper'dı oğlum.
Sefa sen sniper mı?
Taarruz da.
Dur dur bir.
Taarruz oynuyorum. Oğlum sniper oynayamıyorum ki, sağ klikte şey var ya.
Ha adamlardan birisi çıkmış bir şey demeden. Sonra devam ederiz kusura bakmayın diyor. Adam herhalde sinirlendi bize zar zor şey
Alperen gelin kanka odaya.
Umut alo.
yaptılar ya.
Alo.
Klan 4.
WhatsApp'a bak. WhatsApp'a abim geçiyor.
Bana mı geçiriyor?
Ya.
Ya bu adamda hiç akıl yok mu amına koyayım? Maç sonu SS'lerinden bakamıyor mu nicklere? Hani.
Umut.
Efendim abi.
Yani sikerim bu hatası sıkın konuş lan.
<laughs> Tamam dur geliyorum.
Atıyoruz mu bu strikimle? <laughs> Tabii tabii. Söyleyemedim. Bu sikrim.
Alperen sabahtan beri atalım atalım diyor ama. Bekliyorum cevap.
Sefa yayını kapatsana.